Valorant'ta Neon, Reyna, Raze ve Iso'nun yeteneklerinde inanılmaz değişiklikler var. Hepsi için altmış saniyem var, hemen başlıyorum. Neon'dan başlarsak Neon'un duvarı artık attığımız yerden, yani en baştan kapanmaya başlayacak. Bu da size içinde biraz daha saklanma süresi kazandıracak. Duvar süresi altıdan dört saniyeye düşürüldü. Ama ortadan kalkma süresi bir saniyeden iki saniyeye çıkarıldı. Yani daha az kalacak ama daha yavaş kapanacak diyebiliriz. Neon E yeteneğinde artık yanlara doğru hareket ederken eskisinden çok daha hızlı. Ve yakıt süresi altmış saniye yerine yirmi saniyede dolacak. Artık kayma yeteneği bir değil iki tane. Ve kayarken silahlarda hareket hatası yok. Yani kayarken eğiminiz nereye bakıyorsa merminiz oraya gidecek. Sars yeteneği ise ikiden bire düşürüldü ama sersemletme süresi arttırıldı. Reyna'nın Q yeteneğinin iyileştirmesi yüzden elliye düştü. Ama artık iyileştirmenin kalkma süresi yok. E yeteneğinde pasif kalma süresi azaltıldı. Ama artık hareketimiz daha hızlı. Ultisi ise artık Reyna ölene kadar veya tur sonuna kadar aktif kalıyor. Iso'nun E yeteneği ikiden bire düşürüldü ama her iki kill de yeniden kullanılabilecek. Ve kalkan kırıldığında Iso'nun aldığı yavaşlatma etkisi azaltıldı. Kalkanın da nereden kırıldığını anlayabileceğimiz bir gösterge eklendi.